Kimsem kalmadı.
Çok teşekkürler Selçuk.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Selçuk'u bir kez daha dinledik. Umarım çok beğendiniz. Oylarınızdan da belli zaten. Dört yarışmacımız daha var gördüğünüz gibi. Heyecan devam ediyor. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Burada bulunan güzel insanlara ve ekranları başında olan tüm
Sıcak odadayız. Gördüğünüz gibi yanımda dört yarışmacı kalmış durumda. Bu dört yarışmacıdan bir tanesi maalesef bu akşam Popstar Türkiye'ye veda ediyor. Bu haftanın birincisini hatırlatalım bir kez daha. Selçuk birinci olmuştu. Şarkısını dinledik. Şimdi bakalım Nehir'cim bu haftanın ikinci en çok oy alan yarışmacısı kimmiş?
Bakalım kimmiş Osmantan? Bu haftanın birincisinin Selçuk olduğunu hatırlattıktan sonra sekizinci haftanın ikincisinin kim olduğunu dev ekrana bakarak öğrenelim. Popstar Türkiye ikide sekizinci haftanın ikincisi kim olacak? İbrahim Bey'in tahminleri doğru çıkacak mı? Selçuk ya da Sezen birinci olur demişti. Yüzde yirmi iki virgül altmış beş oranında oy almış bu haftanın ikincisi. Burçin.
Evet, Burçin bu haftanın en çok oy alan ikinci yarışmacısı. Tebrik ediyoruz Burçin'cim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz sana teşekkür ederiz. Demek ki çok iyi performans sergiliyorsun.
Ve ikinciliği yakaladın. Mikrofon istiyorsun belli ki.
Demek ki esmerliğimi beğenmişler. Hmm, evet, evet. Genelde böyle işte yok kıyafet, yok esmerlik falan filan çok konuşuldu. Çünkü bugün internete girdim de onlara şöyle bir gönderme yapıyorum ben. İnanın bana güvenen, bana oy gönderen, ben iki hafta önce hikayelerimi söylemek istiyorum, hikayelerimi anlatmak istiyorum dedim. O yolu bana açan herkese, bütün gönül dostlarıma, Adana'dan tutun, Diyarbakır, internet size diyorum. Çok şikayetçi oldular bu hafta. Herkese ama herkese sonsuz sevgilerimi sunuyorum. İnşallah bu böyle devam edecek. Ya hiçbir şey konuşamıyorum ki. Yani halk, halkın takdiri artık bu. Yani belki burada farklı şeyler söylendi ama halk böyle takdir etti. Onlara beni mutlu ettikleri için, şu anda dünyanın en mutlu insanı yaptıkları için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun. En iyisini siz biliyorsunuz.
Bir kez daha tebrik ediyoruz. Burçin'cim seni şöyle alalım. Geriye kaldı Tamer, Sezen ve Doğanay. Son üç. Evet Nehir'cim.
Tamer, Sezen ve Doğanay'dan hangisi sıcak odadan ayrılacak? Bu haftanın en çok oy alan üçüncü yarışmacısı kim? Şimdi belli olacak. Dev ekranda belirecek adı. Önce oy oranı. Bu haftanın üçüncüsü yüzde yirmi bir virgül altmış üç oranında oy almış. Destekleyenlerinden
Babayı gösterdi benim. Eyvah. Eyvah, bu ne demek? Eyvah. Hayır.
Sezen.
Ve Sezen bu haftanın üçüncü en çok oy alan yarışmacısı. Sezen'cim tebrik ediyoruz.
Beni öpmeden hemen mikrofona atlıyorsun. Al bakalım peki.
Seven ve destekleyen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum ilk öncelikle. Ben daha sizler için çok şarkılar söyleyeceğim inşallah Allah'ın izniyle. Ee, bana da çok kırıldılar. İnternette okuyorum ben de e-maillerimi. Cevaplarımı bu arada kendim yazıyorum. Lütfen aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Avustralya'ya ve Hollanda'ya selamlarımı gönderiyorum bütün gurbetçilere. Çok teşekkür ediyorum herkese tekrar.
Sezen, bir yükseliş var. Dün akşam da zaten İbrahim Bey ve diğer jüri, jüri üyelerimiz de seninle ilgili e, güzel, pozitif düşüncelerini dile getirdiler. Ve bu, bugün üçüncü oldun. Bir- Birçok kez sıcak odada kaldın daha evvel son ikiye. Bir yükseliş var. Neye bağlıyorsun bunu?
Vallahi işte halkın takdiri demek kalıyor en son. Bugün de kalsaydım odalarda ışıksızımı söyleyecektim. <laughs> Mutluluk verici tabii. Neye bağlıyorum? Ee, açıldım herhalde birazcık daha. Giderek açılıyorum herhalde. Çünkü çok çalışıyorum. Hepimiz çok çalışıyoruz gerçi ama halkın takdiri diyelim böyle. Herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz Sezen'i. Evet Nehir'cim.
Osman Tancım.
Şimdi burada ilk defa değil mi Tamer? İlk defa son ikiye. İlk defa son ikiye kaldı Tamer. Tabii az yarışmacımız var. Sizi gidi sizi diyor sevenlerine.
Evet,
Ve Doğanay var. Doğanay daha evvel de sıcak odadaydı. Bir jüri üyelerimize dönelim değil mi? Bir onların fikirlerini alalım. Neden acaba Doğanay ve Tamer burada?
Doğanay ve Tamer sıcak odada neden acaba? İbrahim Bey, başlamak ister misiniz? Şöyle yapıyorsunuz gözlerinizle.
Biraz
Seyfi Bey'e dönüyorum ben hemen.
pardon.
Niye bana dönülüyor ki?
İbrahim Bey şöyle bir göz işareti yaptı.
Yani İbrahim Bey'in göz işaretiyle her şey dönüyor mu?
Sizi dinlemek istiyor herhalde. Sizi sizi dinlemek istediğini düşünüyorum.
Ben ne dersem o olur.
Aa,
Arkadaşlar ben
Asla.
o kendini sadrazam zannediyor galiba.
konuşayım, herkes sussun.
Hayır.
Ne?
Benim arkadaşlarım beni kırmaz diye ben ne dersem o olur. O açıdan söylüyorum.
Aa canım benim.
Öyle.
Bu program bitecek diye nasıl üzülüyorum.
Tabii tabii tabii.
Seni nerede görebilirim?
Her gece bana yatıyorsun.
Ne?
Rüyanda beni göresin diye bana yatıyorsun. Ama nasıl İbrahim'i göreyim diye.
Bana yatı. Bana yatıyorsun diye bir laf yok.
Abi benim kullan kullanış tarzım bu.
Ayol Fransızcadan tercüme mi yapıyorsun? Bana yatıyorsun ne demek ha?
Yani bana, benim niyetime yatıyorsun.
Gene olmadı.
Nasıl olacak?
Anlayamıyorum bir türlü.
Uyurken beni niyet edip yatıyorsun.
Ulan beni düşünüp yatıyorsun desene.
Ulan dedim bana.
Pardon <laughs> affedersin. Bir dakika
Ee, ay
İbrahim Bey, Seyfi Bey.
şöyle durur musun?
Allah'ım bayılacağım.
Durur musun bir dakika?
Tabii ki, pardon.
Sen de bu gece parçalanacaksın ha.
Aa, <laughs> sinir oldum. Kay o
Aa,
Deniz
zaman azıcık.
yok hayır.
Seki, yanıma gelin isterseniz siz
Sakın,
Aramızda bir mesafe
orada.
sakın yanıma getirme.
olmalı.
Gel gel.
Ya gene sen alışıksın terk etmeye.
Vallahi geliyor. Kaçıyor.
Garo, Garo Bey zannediyorum bir şey söyleyecekti.
İbrahim Bey, Seyfi Bey, Garo Bey, tabii ki hepinizin dediği olur ama en çok sürenin dediği olur ne yazık ki.
Ne demek istiyor?
Dolayısıyla Garo Mafyan ben konuşmak istiyorum dedi ve ben ona söz veriyorum şu anda.
Yok canım.
Başlar mısınız Garo
Hayır.
Hatırlarsanız.
Mafyan?
Şöyle bir şey var.
Bodrum'daki kızlara.
Ha, Bodrum'daki kızlar, pardon, herkes merak ediyor. Bodrum'daki kızlar benim eşim ve arkadaşları yani. Herkes bilsin de bir şey yok. Sevgilerimi yolluyorum. Pardon.
Buyurun efendim, Tamer ve Doğanay sıcak oda.
Şimdi Doğanay oraya alışık. Tamer alışık değil fakat her zaman söylediğimiz aynı kelime. Bir tanesi bu hafta gidecek. Önümüzdeki haftada gidecekler olan var. Doğanay performansını her zaman doğru yapan bir insan. Bu, bu haftaki performansında tabii ki bir takım şeyler var. Çünkü Doğanay'ın alışmadığı bir tarz var. Tamer için başka bir şey daha var. Tamer keşke o gitarı çalsaydı. Dün bunu konuştuk. Belki ifade edemedik ama Tamer gitarını çalsaydı çok keyifli olacaktı. Tamer gitarını çalmadı.
Ritim tuttu.
Çalsaydı. Tabii çalsaydı. Başında bir şey yapsaydı bize. Biz bunları, bazı şeyleri konuşmadığımız zaman bize kızmasınlar. İbrahim Bey dün çok güzel bir şey söyledi. Ağzımızdan çıkan kelimelere çok dikkat etmek zorundayız. Biz dikkat ediyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Onun için ikisi kaldı bu akşam. Bir tanesi gidecek. Allah yolunu açık etsin ama ben bir tek şeyden çok mutluyum bu akşam. Giden çocuklarımız şu anda bizimle beraber. Kameralar gösterirse bütün çocuklarımız bizimle beraber ve onlardan çok büyük keyif alıyoruz. Lütfen göstersinler. Bütün çocuklarımız burada.
Önceki haftalarda elenen bütün yarışmacılarımız bizlerle birlikteler.
Tabii. Ne kadar güzel bir şey. Demek ki hakikaten keyifli bir şey bu ya.
Aylin, Çağatay, Erdinç, Aydın, İbrahim.
Onlar hiç bizden kopmadı.
Ben şey, bir tek kopan Vildan var.
Pardon Denizciğim, özür dilerim.
Vildan ilk haftadan itibaren toz oldu. Bilmiyoruz nerede olduğunu.
Allah yolunu açık etsin. Yani bu bizim keyfimiz Nehir'cim.
Benim benim duyduğum çalışıyormuş. Ee, konservatuvarda devam
Çok güzel.
Benim duyduğum da okuyormuş.
ediyormuş. Evet.
Demek ki çalışmaları yoğun olduğu için.
Ya benim söyleyeceğim bu kadar, pardon.
Teşekkürler Garo Mafyan. Buyurun Seyfi Bey.
Şimdi içeride iki kişi kaldı. Yani bunlar artık bizim çocuklarımız gibi. Üzülüyoruz ama Doğanay ne yapar yapar. Bugün elenirse olayı yırtmıştır. Doğanay bir sürü iş teklifi alır. Doğanay bir sürü dizi teklifi alır. Öyle deli, böyle kafasında bir sürü delilikler dolaşan bir kız bu. Canlı, öyle bir canlı bir kız ki. Yani e, elenirse de çok üzülmeyecek, bizi de üzmeyecek. Tamer öyle değil. O, o biraz daha olaya ciddi bakıyor. Zannediyorum ki Tamer gelecek. Doğanay gidecek ama Doğanay'a ben adresi...
Niye?
Niye mi?
Yani o gelecek, o gidecek bir şey mi var ya?
Böyle bir düşünce var. Müsaade eder misiniz?
Müsaade ederseniz yok yani. Hak.
Allah'ım yarabbim hayırlısıyla bir dün akşam da he?
Niye yani o gelecek, o gidecek? Yani bildiğiniz bir şey mi var? Bildiğiniz bir şey mi?
Var.
Ki tiyo mu aldınız?
Şey, şey, mesaj verdim. on milyar verdim. Şey çektirdim.
Ha tiyo mu aldınız? Hayır, ha tiyo mu aldınız?
S M S çektirdim.
Ha kızın niye de, şey yapıyorsun ya? Gidecek.
Ben, bana göre öyle geliyor.
İkisinden biri gidecek diye daha yumuşak konuş.
Sadece tahminde bulundu.
Ayo ben ne diyeceğimi sana mı soracağım? Bayıltma beni. Alkollüyüm ki.
Şiştim, şiştim.
A, şey, şey, e, hay Allah, onu da söylettin, rahat ettin Allah.
Ahmetciğim bir parça çalar mısınız?
Bana öyle geliyor.
Güzel bir parça çalın.
Peki.
Komparsı da çal, dans edelim gel.
Yani bana öyle geliyor. Ee, ama ne giden üzülsün ne kalan sevinsin. Bu tuhaf bir yarışma.
Kesinlikle. Hı hı.
Doğanay bir şey olursa gel. Senden şov yapmaya her an hazırım. Ağzından bu laf çıkmadı. Gel kaset yapmaya hazırım diyemedin. Gel şov yapmaya hazırım. Bu kadar.
Teşekkürler. Huysuz ve Doğanay Şov geliyor.
Evet.
Ben,
Teşekkür ederiz Seyfi Bey. Buyurun İbrahim Bey.
ben, sen söyledin mi?
Söylemedim.
Deniz Seki.
Hadi söyle.
Siz söyleyin de uzun
Yok sen söyle.
Aa.
konuşursunuz çünkü.
Yok ben kısa konuşacağım.
Ay bayıldı, yemeğe
Fazla uzatmayacağım.
Peki Deniz Seki, sizi dinleyelim.
başlıyorlar.
Ee, ben Tamer'e dün söylemiştim, hatta bana da biraz kırıldı. <laughs> Alacağınız olsun Deniz Hanım diye ama hakikaten nasıl yani? Ee, Tamer dün iki tarzda da iyi değildi bana göre.
Haftaya çekin.
Ee, bak gülüyor oradan. <laughs> Niye gülüyorsun? Ama e, ben Tamer'in buraya geleceğini düşünüyorum. Çünkü enteresan bir fanatik genç kız hayran kitlesi var. Ee, ciddi fanı var Tamer'in. Onlar S M S yoluyla Tamer'i buraya sürükleyeceklerdir. Doğanay'a gelince Seyfi Bey'e sonuna kadar katılıyorum. O çok rengarenk, cıvıl cıvıl, cıvıl, sahneye çok yakışan, hakikaten buradan giderse e, yolu önü çok açık bir arkadaşım. Bir gün onunla meslek hayatımda bir sürü yerde karşılaşacağımı biliyorum. Ve onun sahneye çok yakışması beni çok mutlu ediyor. E, çünkü sadece sahnede doğru ve güzel şarkı söylemek yetmiyor.
Evet.
E, ruha hitap ettiğiniz kadar göze de hitap etmeniz gerekiyor ki Doğanay bunu sempatikliğiyle ve o gustosuyla <laughs> çok güzel taşıyor. Deniz Şekil sana bunları söylüyor buradan.
Bir şey söyleyebilirim, affedersin. Bir şey ilave edeceğim.
Buyurun.
Doğanay sahneyi taşıyan bir kız.
Sahneyi dolduran.
Doğanay sahneyi taşıyor, her şeyi taşıyor.
Sahne şovu da çok iyi değil mi?
Korkunç.
Sizin de Deniz Hanım başından beri zaten görüşleriniz böyleydi
Mükemmel.
Evet.
Doğanay'la ilgili.
Yani ne giyse yakışıyor, sahnede çok cıvıl cıvıl, çok olağanüstü bir sesi yok.
Hı hı.
Yani gerçekten çok olağanüstü bir sesi yok ama doğru şarkılarla muhteşem bir şey yapabilir. Yani kendi sesini tanır ve bilirse doğru kişilerle çok güzel şeyler yapacaktır. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Ee, ikisinin de yolu çok açık. Ama ben programın başında da söyledim. Bana kalırsa Doğanay gidecek gibi
Sizin de içgüdüleriniz böyle.
bilemiyorum. Yine de bu, bu, bu program tuhaf bir program.
Seyfi Bey de İbrahim Bey de aynı şeyi söylemişti başında.
Ee, kimin gideceği, kimin kalacağı belli olmayan bir program.
Hı hı.
Kimin birinci olacağı ya da birinci olanın ne olacağı, sonuncu olanın ne yapacağı belli olmayan bir program. Ee, önemli olan müziğe, müziğe olan aşkının derecesi.
Bence meslek aşkı ne kadar büyük olan arkadaşımız, ne kadar büyükse mesleğine olan aşkı o derece zekasıyla yolu açık ve devam edecektir.
Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. <laughs> İbrahim Bey, Doğanay ve Tamer sizin yorumlarınızı bekliyorlar.
Şimdi benim sıralamam karıştı biraz. Ben Tamer'i üçü, üçüncü olarak, şey dört, <clears throat> üçüncü olarak şey yapmıştım. Burçin'i dördüncü olarak. Ama Burçin
İkinci oldu.
iki oldu. Sezen üç oldu ki beni gerçekten çok yanılttı. Ee, şimdi güzel kızımız diyor ki Tamer'in diyor genç kızlarla S M S'lerle, o zaman genç kızlarla gelinecekse buraya Tamer'in bu hafta da birinci olması gerekirdi. Bunun kesinlikle onunla ilgisi yok.
S M S'in ilgisi yok mu İbrahim Bey?
S M S de var. O zaman çekmeleri lazımdı madem genç kızlarla ilgisi varsa.
Bana öyle geliyor. Dün burada görmediniz mi Tamer'in fanlarını?
E o zaman niye oraya gitti çocuk? Niye dördüncü olduğunu anlamadım yani.
E Tamer geçen hafta nasıl birinci oldu ya?
Abi sen bakma ona, İbrahim Tatlıses takıldı gitti, Allah'ın selameti başına olsun.
Nasıl bakmayayım ben? E, e şimdi İbrahim Tatlıses...
Bana aslında para şey vermeler, şey pardon yani şey vermeler lazım, ben takılayım.
E şimdi İbrahim Tatlıses'e göre mi birinci sonuncu olacak?
Abicim ben kime takılıysam birinci olayım.
Allah.
Vallahi. Bu yalan yok yani, şimdi harbi harbi konuşalım.
Ama sen kendi kendine hayaller kuruyorsun, kime takıyorsan birinci olur diye. Kızlar belki hastalandı, S M S çekemedi.
Şimdi oradaki iki, iki tane oradaki iki tane yani bizim bizim bu yaptıklarımız espri de, laflar da espri, gırgır olsun diye.
Olabilir.
Burada bir gerçek var. Tamer aslan gibi bir çocuk. Yakışıklı hakikaten.
Kalın.
Boyu, posu, fakat o bacaklarını bir türlü düzeltemedim onun.
Ama makbuldür erkekte kalın bacak. Seninkinin arasından köpek geçiyor.
Hay Allah.
Yani lafın birinin birini tutsun.
Neyse.
Dün kedi dedin. Dün kedi geçiyor dedin.
Evladım, kedi mi dedim dün?
E tabi kedinin bak alkollü müsün?
Bugün alkollüyüm ya, büyüttüm hayvanı. Biraz daha içersem ayı geçiyor <laughs> diyeceğim herhalde.
Neyse. Yarışmacılarla ilgili yorumlar devam ediyor mu?
Ee, şimdi dün akşam ben takıldığım bir şey var. Şimdi bazı sanatçı adaylarımız vardır halen şu anda piyasada. Eline bağlamayı alır. Bildiği iki parça vardır, onu çalar. Zannedersin virtüözdür. Kendini öyle lanse eder. Aslında bir şey çaldığı yok. Bildiği bir parça ting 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 çalar. Ben dün akşam ona uyuz olduğum için ben aslında ilk hafta Aylin'e yaptığım şeyi ona yapmak istedim. O diyebilirdi, o zaman abi alayım da bir çalayım bir gör deseydi, Garo abinin de dediği gibi olay çok daha başka olacaktı. Çünkü biz orada göstermelik gibi geldi. Akorları bile tam doğru basmadı bana göre.
O da bir hoşluk sergilemek istedi.
E, hoşluk sergileyecekse solo atacak.
Geçen haftanın birinciliğiyle.
Bir şey atacak, ona eline aldı atacaktı. Ya ben onu ona sormak istedim. Ee, bunun yanında bunun yanında Doğanay Bana göre ses rengi çok önemli ve çok doğru okuyor şarkıları. Deniz'in dediği gibi doğru şarkıyı bulup söylediği zaman onun dinlenmemesi mümkün değil. Ama genç delikanlımız popstar adayı gerçekten ama biraz biraz bana göre etraftan da duyduğum kadarıyla biraz e, böyle hani kompleksi varmış gibi geliyor bana. Halbuki çok rahat olması lazım. Bebek gibi suratı var. Yani neyin kompleksinde? Boyu bir seksen beş falan, belki de seksen üç bilmiyorum. Biraz daha rahat olması, omuzlarının, evvelki haftada söylemiştim, omuzun düşmesi lazım. Dün akşam bize gitarıyla bir solo çekseydi, a eğer bu hafta kalırsa önümüzdeki hafta lütfen bize bir solo çeksin. Söz mü?
Söz.
Söz mü Tamer?
<laughs> Söz olur kalırsa.
Ne, bir hafta içinde mi çalışır ezberler? Allah cezanı verecek. <laughs>
Abi yedin beni.
Ben ikinizin de gelmesini istiyorum.
Yedin beni İbrahim abi, yedin vallahi.
Ben ikinizin de gelmesini istiyorum. Yemin ederim istiyorum ama gönül istiyor ama e, format müsaade
Format müsaade etmedi, müsaade etmedi.
Format
etmiyor.
Ben kalırsam da
istemiyor.
Bu bir yarışma.
darbuka solo atacağım haftaya.
Bir kişi gel.
Yok, herkes diyor ki o kalacak, o kalacak. Ne, pazarlık mı var yani?
Ay senden,
Doğanay kalır.
Şimdi Tamer kalırsa ne olacak?
Siz Doğanay'ı duymadınız.
senden uğraşacak halim yok benim.
Doğanay dedi ki ben kalırsam haftaya
Hadi kim kalacaksa kalsın gibi.
Darbuka solo atacakmış
Gidip yatacağım artık.
darbuka solo
Doğanay'da.
Uykum geldi.
atacakmış Doğanay.
Ne? Bir dakika, ne?
Ben kalırsam dedi Doğanay, darbuka solo atacağım haftaya dedi.
Darbuka solo.
Haftaya.
Doğru.
Darbuka solo. E hadi Doğanay kalsın, darbuka solo dinleyelim.
Ha.
<laughs>
Peki, teşekkürler yorumlarınız için.
Ayol ben kalayım, striptiz yapayım.
Siz buradasınız zaten. Sizi bırakmıyoruz.
Ben kalıyor muyum?
Siz, tabii canım.
Evet.
Peki.
Yapamıyorsun abi.
Demirbaşımız.